Herkese merhaba. 2 metreden uzun insanlar için hayatın ne kadar zor olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Bir düşünün. Bütün kapılar sizin için çok alçak. Uçakta ekonomi sınıfı bir koltuğa sığmanız imkansız ve etrafınızdaki herkesle eğilerek konuşmanız gerekiyor. Elbette hepsine alışılabilir ama yine de rahatsız görünmüyor mu? Bugün size dünyanın en uzun insanlarından ve günlük yaşamlarından bahsedeceğim. Siz de boyunuzu yorumlara yazın. Kim bilir, belki de aranızda rekor sahipleri vardır. Hadi başlayalım. Lindsay Hayward. Kaliforniyalı bu kız yaklaşık 2 metre 4 santim boyunda ama ergenlik döneminde Lindsay 6 santimetre daha uzundu. Omurga fıtığı nedeniyle biraz boy kaybetti. Lindsay, güreş yarışmalarındaki başarısı, çeşitli televizyon programlarına katılımı ve oyunculuk becerileri sayesinde şöhret kazandı. Ünlü tıp dizisi Grey's Anatomy'nin 12. sezonunda kız, hipofiz tümörü olan bir hastayı oynadı. Yalnız kendisi gerçekte bu hastalığa sahip değil. Ayrıca uzun metraj filmlerde de oynadı ve 2013'te Guinness Dünya Rekorları onu başrol oynayan en uzun aktris olarak onayladı. Amerikan televizyon kanalı TLC'de yayınlanan My Giant Life yani Dev Yaşamlar isimli programda kız, böylesi inanılmaz bir uzunlukla yaşamanın nasıl bir şey olduğunu anlattı. Her şeyden önce nereye giderseniz gidin size yönelen ilgiye katlanmanız gerekiyor. Bir barda, bir doktorun ofisinde, bir ev eşyaları mağazasında, bir uçakta, kısacası her yerde insanlar Lindsay'e ne kadar uzun olduğunu hatırlatmayı bir görev olarak biliyorlar. Muhtemelen vermek istediği tek cevap demeyin ya oluyordur. Kızın güreş kariyeri 20 yaşına bastıktan kısa bir süre sonra 2008'de başladı. Florida'daki bir güreş okulunun sahibi onu fark etti ve Lindsay'e ücretsiz dersler verdi. Bir yıllık eğitimin ardından dünyanın en ünlü güreş organizasyonlarından biri olan ve kendisinin de Amazon lakabıyla dövüştüğü WWE'ye davet edildi. Kızın yetişkin erkekleri kolayca alt ettiği dövüşler seyirciden ilgi gördü ancak Lindsay ringdeki performanslarını her zaman oyunculuk kariyerine hazırlık olarak algıladığını söylüyor. Nihayet 2012'de bu gösterilerden ayrıldı ve kendini oyunculuğa adadı. Dalip Singh Rana. Daha çok Büyük Hali olarak bilinen bu Hintli güreşçi uzun yıllardır akromegaliden muzdarip. Bu hastalık hipofiz bezinden aşırı hormon salgılanmasının sorumlusudur. Olası semptomlardan biri bedende durmadan ilerleyen kontrolsüz bir büyümedir. Bu yüzden Büyük Hali'nin boyu 2 metre 21 santimetredir. Ancak asıl adı Dalip Singh Rana olan dev kendine has bu özelliğini değerlendirmeye karar verdi. Küçük yaşlardan itibaren vücut çalışmaya başladı. Daha sonra bu çalışmalar ona Mr. Hindistan unvanı ve ülkenin seçkin polis gücünde bir mevki kazandırdı. 2006 yılında vücut sporcusu efsanevi WWE güreşlerinde performans sergileme üzerine bir davet aldı. Kendisi WWE tarihinde dünya ağır siklet şampiyonluğunu kazanan ilk Hintlidir. Ama elbette başarıya giden yolda Büyük Hali birçok zorluğun üstesinden gelmek zorunda kaldı. Onun cüssesinde bir adam için iyi bir antrenör ve eğitim ekipmanı bulmak çok zordu. Ayrıca sporcunun belli bir diyete bağlı kalması için büyük miktarda para harcaması gerekiyordu. Dalip yoğun idman ve dev cüssesi nedeniyle vücuttaki protein seviyelerini korumak için günde 5 tam tavuk ve yaklaşık 40 yumurta yemesi gerektiğini söylüyor. Birkaç yıl önce Büyük Ali güreş kariyerine son verdi ve şimdi bir güreş okulu işletiyor. Uzun zamandır da Amerikan vatandaşı. Kendisi bugüne kadar spor tarihindeki en büyük güreşçilerden biri ve aynı zamanda powerlifting branşında en büyük kişi olarak kabul edilmiştir. Neil Fingleton. En sadık Game of Thrones hayranları dizinin 4. sezonunda Dev Mighty'nin Kara Kale'nin dış kapısını elleriyle nasıl söküp attığını hatırlayacaktır. Ne bu rolü oynayan kişi takma bacak kullanmıştı ne de yönetmen bilgisayar grafiği kullanmıştı. Bu adamın adı Neil Fingleton ve kendisi dünyanın en uzun aktörü. İlk çıkışı 2011'de X-Men First Class'ta bir koruma rolünü oynadığında gerçekleşti ve 2 yıl sonra Neil, Keanu Reeves ile yan yana çalıştığı 47 Ronin isimli aksiyon filminde rol aldı. Oyunculuk kariyerine başlamadan önce profesyonel bir basketbolcuydu. Bu arada boyunun 2 metre 32 santim olduğunu söylemeyi unutmayayım. Oyuncunun uzunluğu bir kalıtsal hastalığa veya sendroma dayanmıyor. Kız kardeşi ve annesi dahil ailesindeki herkes neredeyse 2 metre boyunda. Neil'ın dediğine göre insanlardan her gün gelen cahilce yorumlar ve sorularla uğraşmak zorunda kalması dışında boyu onun için hiçbir zaman bir sorun olmamış. Fakat genelde kelleşme konusunda daha çok endişeliymiş. Ne yazık ki Neil çok genç yaşta 36 yaşında hayatını kaybetti. Vefat nedeni resmi kayıtlara kalp yetmezliği olarak girdi. Yao Defen. Çinli Yao Defen'in hikayesi biraz daha trajik. Yao 1972'de doğdu ve normal bir bebekti. Ağırlığı 2 kilo 800 gramdı ki bu yeni doğmuş bir bebek için çok fazla değil. Ancak birkaç yıl sonra kız aniden ve çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı. 11 yaşındayken neredeyse 1.90 boyundaydı ve 15 yaşında 2 metre eşiğini çoktan aşmıştı. Yao'nun ailesi doktora gittiğinde kızın beyninde devleşme hastalığına neden olan bir hipofiz tümörü olduğu ortaya çıktı. Hastalığın gelişimi pahalı bir ameliyat ile kısmen durdurulabilirdi. Ancak ailenin o kadar parası yoktu. Yao 18 yaşına bastıktan sonra geleceğiyle ne yapacağına karar vermenin zamanı gelmişti. Bazı şirketler ve koçlar onu atlet yapmaya çalıştı ama başarılı olamadılar. Yao boyuna kıyasla çok zayıftı. Ayrıca kız okuyamıyor ve yazamıyordu. Sonradan babasıyla seyahat edip halka hitap ederek para kazanmaya başladı. 2002 yılında kız bir İngiliz televizyonundaki bağış toplama kampanyası sayesinde nihayet ameliyatı karşılayabildi ve büyümesi durdu. Ama bu durum uzun sürmedi. Birkaç yıl sonra tümör tekrar yayılmaya başladı ve Yao'nun Şanghay'da acil bir ameliyat olması gerekiyordu. Ondan sonra tedavinin nihayet işe yarayacağı umuduyla eve gitti. Ancak durumu düzelmedi. Yao bunca zaman kendini çok depresif ve yalnız hissetti. Ancak daha sonra 2 metre 42 santim boyuyla dünyanın en uzun boylu insanlarından Jen Junkai ile tanıştı. Hastanede gerçekleşen buluşma kızı çok mutlu etti, ona umut ve güç verdi. Ne yazık ki 2012'de Yao uygun tedaviyi karşılayamadığı için 40 yaşında hayatını kaybetti.
Igor Vovkovinskiy. 2013 yılında Ukraynalı şarkıcı Zlata Ognevich meşhur Eurovision şarkısı yarışmasında sahne aldı. Üçüncü oldu ve özellikle sıra dışı performansı sayesinde yarışmanın hayranları tarafından fark edildi. Şarkıcıyla birlikte sahnede koca bir dev belirdi. O dev Igor Vovkovinskiy'di ve 2 metre 34 santim boyundaydı. Igor Sovyetler Birliği'nde doğdu ancak 7 yaşında ailesiyle Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. Çocukluğundan beri hipofiz bozukluğu olan Igor'a yardım etmenin tek yolu buydu. Igor o zamandan beri Minnesota'da yaşıyor. Büyümeyi durdurmak için doktorlar 16 ameliyat yaptı. Yine de Igor hala boyundan dolayı sıkıntılar yaşıyor. Örneğin sırtı ve bacakları kronik olarak ağrıyor ve doğru ayakkabıyı seçmek Igor için gerçek bir sorun. Spor ayakkabı üreticisi Reebok 2012 yılında Igor'a her biri yaklaşık 25.000 dolar olan üzerinde Igor yazılı 3 çift özel spor ayakkabı hediye etmişti. Sun Mingming ve Yu Yan. İnsan bir dev olunca kendisinden 1,5 kat daha küçük biriyle yaşamak muhtemelen zor olur. Ancak bu Çinli eşler birbirleri için yaratılmış. Sun karısından daha uzun olmasına rağmen toplam boyları 4 metre 23 santimetredir. Bu arada 2013 yılında dünyanın en uzun çifti olarak Guinness Dünya Rekoru'na bile girdiler. İlginçtir ki karı koca ikisi de hayatlarını spora adamış. Sun Mingming aynı zamanda dünyanın en uzun basketbolcusu. Memleketi Heilongjiang'ın takımında oynuyor ve karısı Yu yerel kadın handbol takımında oynuyor. Sultan Kösen. Devasa cüsseli insanlar sıralaması kafanızı mı karıştırdı? Şu anda dünyanın hayatta olan en uzun insanı olarak kabul edilen kişi bir Türk çiftçi Sultan Kösen. Kendisi 2 metre 51 santim boyunda. Bu da ortalama bir dairenin tavan yüksekliğinden daha fazla. Sultan ayrıca en büyük avuçlara sahip kişi olarak başka bir Guinness Dünya Rekoru'nun da sahibidir. Avuçları 28,5 santimetre uzunluğundadır, yani bir A4 sayfasının uzunluğundan biraz daha az. 2 metreden daha uzun olan birçok insan gibi Sultan da çocukluğundan beri hipofiz tümöründen muzdarip. Kontrol edilemeyen büyüme süreci 2010 yılında durduruldu. Bunun için Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir teknoloji olan gamma bıçağı teknolojisi ile ameliyat oldu. Sultan boyu nedeniyle okulunu bitiremedi. Böylece hayatını tarıma adamaya karar verdi. Ayrıca boyunun avantajlarından faydalanmaya çalışıyor. Örneğin avizedeki ampulü birkaç saniye içinde değiştirebiliyor ve annesine evdeki diğer işlerde yardımcı olabiliyor. Bununla birlikte olumsuzluklar da yaşıyor. Kıyafet ve ayakkabı bulmakta her zaman zorlanıyor. Bir mağazada 60 numara ayakkabı bulmayı denediniz mi hiç? Robert Wadlow. Şu anda dünyanın gelmiş geçmiş en uzun insanına bakıyorsunuz. Amerikalı Robert Wadlow 1918'de doktorların henüz bir hipofiz tümörünü düzgün bir şekilde tedavi edemediği ve insan beyninde karmaşık ameliyatlar gerçekleştiremediği bir zamanda doğdu. Bu nedenle Wadlow'un büyümesi 1940'ta vefatına kadar durmadı. Hayatını kaybettiğinde 2 metre 72 santim boyundaydı. Aktif olarak ilerleyen hastalığına rağmen okulu bitirmeyi ve hukuk fakültesine girmeyi başardı.
Ancak bir avukat olmayı asla başaramadı. Robert bir gezici sirkle Amerika Birleşik Devletleri'nde sahne almaya başladı. Seyirci kısa bir sürede onu sevip Nazik Dev lakabını taktı. Tedavi yokluğu nedeniyle Robert'ın sağlığı hızla kötüleşti. 20'li yaşlarının başında koltuk değnekleri olmadan yürüyemiyordu. Bir defasında bir performans sırasında tahta bir baston sanatçının bacağına ciddi bir şekilde zarar verdi. Daha sonra yara enfekte oldu ve bu da hızla sepsise yani kan zehirlenmesine neden oldu. Doktorlar kan nakli ve ilaçlarla adamın hayatını kurtarmaya çalıştı ancak Robert birkaç gün sonra hayatını kaybetti. Alton, Illinois'de düzenlenen veda törenine yaklaşık 40 bin Amerikalı katıldı. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.